Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abinizle Sonic oldum. Minecraft'ta Sonic oldum abi. Şu tipime bir bak ya. Tipime bir bak. Minecraft'ta bir mod gelmiş abi. Sonic modu. Sonic oluyorsunuz. Ücretli bir mod tabii bu. yirmi iki buçuk lira falandı. Verdim, bastım, bastım, bastım sizin için. Dedim bir oynayayım kardeşlerim. Hatta bununla çok değişik seriler de yapabiliriz. Şöyle bir oyun abi. Sonic oluyorsunuz ve Sonic'in arkadaşları da olabiliyorsunuz. Şurada bir e, zıplama yeri var. Bak şimdi zıplıyorsunuz abi. Üst kata çıkıyorsun. Burada Tails'la oynayabilirsin. Sonic'in arkadaşı işte şöyle Tails olabiliyorsunuz. Şöyle. Ya da Sonic ya da artık Knuckles midir, Knuckles mıdır nedir o olabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ama ben bugün Sonic olacağım önce. Sonic. Çocukluğumuzun Sonic'i be. Ben bu Sonic'i ilk başta şeyde öğrenmiştim çocukluğumda. Bu çalışıyor mu? Vay. O zaman bu da çalışır. Bakayım. Uuu. Tamam tamam sus, fazla artistlik yapma. Artistlik yapma. Sonic'im ben. Bak şimdi. Bak şimdi zıplıyorum. Vallahi çok beğendim bunu. Burası e, arşiv kısmı. Herhalde bir takım başarılarım, ya başarabilirsem o da burada şey olacak. Bu arada arkadaşlar geçen hafta e, salı günkü videonun çekilişini bu videonun sonuna ekliyorum. Bilginiz olsun, çekilişini yapıp kazanan kardeşimizin oyun kodunu vereceğim. Bu arada bu videoda da yine yirmi beş T L'lik oyun kodu hediye ediyorum sizlere. Alabilmeniz için üç tane şartım var abicim. Birinci şartım videoya like atmak. Çünkü sizlerden tam tamına bin like bekliyorum abi. İkinci şartım kanala abone olup bildirimlerin tümünü açmak. Bu şartları yapmanız gerekiyor. Çünkü çekiliş yaptığım sitede bana bu şartları yapıp yapmadığınızın bilgisini bana site veriyor arkadaşlar. Simplers'tan yapıyorum. O da ücretli bir çekiliş sitesi. Bana bu detayları verdiği için yapmanız gerekiyor. Üçüncü şartımsa aşağıda yorumlarda en son okuduğunuz kitabın adını yazmanız abi. Yorumlarda bana en son okuduğunuz kitabın adını yazın. Abone ol, bildirimlerin tümünü aç, videoya like at ve en son okuduğun kitabın adını aşağıda yorumlara yaz. Haftaya salı günü bu videonun da çekilişini kazananını açıklıyorum. Şimdi abicim Sonic'le beraber o mini game'e giriş yapıyoruz. Şöyle zıplayıp topa çevirip içinden. Şimdi ses, ses çok. Ses.
Biraz daha kısalım. Evet şimdi Sonic oyunundayız abicim. Oynayacağız. Bu parkuru hiç oynamadım. Şu an ilk defa sizle beraber oynayacağım. Şimdi koşuyorum herhalde ben bu şekilde. Koşuyorum koşuyorum. Şunun üstüne eski oyunlardan biliyorum. Zıplayarak puan almam gerekiyor. Koş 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 koş, tamam. Hadi bakayım, hızlandık abicim. Şöyle zıplayabiliyorum. Aa! Aa! Oğlum Sonic'le de ha, iki, iki hakkım kalmıştır. Koş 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 koş. Koş Sonic! Koş koş kardeşim. Şuradan atlamamız gerekiyor. Atla, evet. Aha. Aha tamam, kafasına çıktım onun. Şimdi nereye gideceğim ben? Buradan. Ha, balıklar. Koş! Balığa kafa atma. Koş! Woohoo! Aha, ölüyordum az daha. Canım çok azaldı. Hmm, baksa. Oo, bir dakika, bir şeyler fırlatılıyor bana. O ah! Ne oluyor? Bir dakika, hey! Ah, öldüm ya. Dur. Tamam, şeyler aç. Ya kardeşim ben bu oyunu ilk defa oynuyorum. Biraz bana fazladan can veremiyor musunuz? Ya. Kafama, kafama balık bana kafa attı ya. Balıktan kafa yedim ya. Tekrar gireceğim ben, bir dakika. Oo, içinden geç. Green Hill Zone. Farklı mapleri de var anladığım kadarıyla. Ben bunu nasıl bitireceğim ya? Koş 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 koş. Üçte bir atla. Woohoo! Tamam. Koş koş Sonic. Woohoo! Aha, kafasından aşağıya. Aha tamam. Koş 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 koş. Oğlum bu haritayı testten mi oynuyorum ben? Ah! Bir dakika. Bak kardeşim, sen oradan artistlikler içinden geçerim. Aa, zıpla ve geç. Ah, kazıkların üstüne gelelim. Ah, kaç geri kaç. Topa. Bir dakika. Ya kardeşim bak. Yasemin hocanızın sözü. Bıçaklara gelesin. Tabi o yemekleriyle alakalı diyor bunu. Ben buradan nasıl geçeceğim? Yandan mı? Ha. Ee, oğlum yol bitti ya. Na bir dakika. Ben buraya nasıl çıkacağım? Yuhu. Uçamıyorum da ne yapacağım ben şimdi? Aa, bir dakika bir dakika. Aa! Ne oldu? Aa, aşağı düştüm yine. Tamam koş koş. Tam bir kolsuzum. Yemin ediyorum şu oyunu bile oynayamıyorum ya. Şu oyunu bile oynayamıyorum. <laughs> Eyvallah ya. Bir dakika. Oğlum gerçekten dalga geçilecekler benimle. Aa! Dur. Koş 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 koş. O zaman dans. Evet, oradan oraya geçtim. He, tamam.
O zaman dans. Uçu. Ah! Yine oraya geldim. Tamam açtım. Burayı da açtım. Tamam koş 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 koş. Hop açtım. Tamam. Burayı geçtim. Tamam yanarsam buradan tekrar edeceğim. Aa kaç kaç abi. Tamam gene mi balıklar? Dur top olup geçeceğim buradan. Aa! Tamam. Oh, tamam. Üstüne kafasına bas. Aha. Oha bir dakika. Oo reis. Eskiden ya. Şeyde. Ne biz neyden oynuyorduk onu? Sonic. Aha yıktım abi. Kapıyı da yıktım. Geç hele geç. Kafasına vur. Aha zıpla, zıplama yeriymiş. Koş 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 koş. Yeah! Sonic. Hala topik oldum şu an. Ben topçuk olmayı sevmiyorum Rico'dan dolayı. O it... Yan tarafa mı beni atlatacağım? Buradan gidilmiyor mu? Yandan gideyim. Tamam. Atladım, atladım. Bu ne? Televizyon. Onu da aldım. Kara! Havaya uç! Havaya uç ölme! Son hakkım ya. Tamam dur. Bu arada gerçekten çok eğlendim. Güzel. Bunun serisini istiyorsanız aşağı yaz. Yaz. Bunu, bu Sonic serisi güzel. Bunu oynarım ben. Nikol! Tamam. Geçtim orayı. Ben oraya çıkmayacağım. Buradan düz devam edeceğim. Ben düz devam edeyim. Tamam. Ne oldu oğlum? Geri mi geldim ben koca yol? Ben burayı geçtim. O beni geri gönderdi. Aa yemezler. Yer mi Anadolu çocuğu? Yedim şu an. Bir dakika. Ah kafasına. Oğlum ben buraları geçmedim mi? Aynı yere gelip gelip duruyorum ben. Ben bu balıkları bir yerden hatırlıyorum ama. Ee, oğlum sizi de kesmek. Neyse bu sefer de. Ha tamam buralar. Aa! Abi gene olmadı ya. Gene olmadı ya. Gene başaramadık abi. Neyse ben bunu öğreneceğim. Bu şey yapacağım ben bunu. Ben bu oyunu bir şey yapacağım, öğreneceğim. Yani kötü olduğumu farkındayım. Ee, daha iyi olabilirim. İnşallah daha iyi olacağım. Bu Sonic serisini beğendiyseniz aşağıdan artık yani bir bin like yapıştırıverirsiniz artık yani. Şimdi abicim gelin çekilişe geçelim. Hemen şuradan ana ekranıma çekilişimi verdim. Tam ekran yapalım. Evet. Şimdi geçen haftaki salı günü Minecraft videomuzun çekilişindeyiz. altı Temmuz tarihli çekiliş. Yorumları getir bakalım. Kaç kardeşimiz yorum yapmış? Görelim. Şöyle yorumlar getiriliyor. İnşallah çok mutlu olacak. Çok ihtiyacı olan bir kardeşimize çıkar. SİHA kullandım videosunun yüz seksen altı yorum var. üç bin izlenmiş. Bak ya. Bak ya.
Neyse. Çekilişi başlatalım. Başlat abicim. sekiz saniye bakalım hangi kardeşimize gidiyor. Son beş, dört, üç, iki, bir ve kazanan kişi Kitman. Kitman kazanıyor. Zaten söylediğim şeyde en yakın, en iyi arkadaşınızın adını yazındı. Kitman kardeşimiz geçerli bir sonuca ulaşıyor. Ben de kendisini tebrik ediyorum. Bir gün süresi var. Bir gün içerisinde Discord'dan gelip bana YouTube'daki hesabın ekran görüntüsünü Discord'dan özel mesajla yolluyor. Hangi oyundan kod istediğini de bana belirtip kodunu alıyor. Kardeşlerim, bu haftaki bütün videolarımda çekilişler devam ediyor. Her bir tanesine katılmanızı tavsiye ederim. Cümleten Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.